Narlıdere'yi gezdik, tozduk, düğünlerine şahit olduk, güzel sohbetler gerçekleştirdik ve yanımızda Narlıdere muhtarıyla birlikteyiz. Sayın Muhtarım, güzel bir organizasyon olmuş.
Evet.
Emeklerinize sağlık, güzel ağırlandık.
Sizlerin de gelip burayı görüp emeklerinize sizin de çok değer verdiğim şekilde köyüm adına, şahsım adına ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Ben tutayım.
Narlıdere'yi adım adım drone'la havadan, yerden ulaşabildiğimizi yerden çekim yaptık. Yerden gidemediğimiz ücra köşelere drone'u uçurduk. Oradan aldığımız güzel resim, sevgi, saygı, halkın iki tane, bir Narlıdere Merkez Mahallesi'nde bir de Yazı Yeri Akseki Mahallesi'nde iki tane düğünümüz vardı. Köyümüzün örf adetlerine göre yapılan düğünlerimizi ziyaret ettik. Halkla iç içe buluştuk. Buradan tabii ki gelen misafirlerimiz, dıştan gelen misafirlerimiz köyümüz çok güzel, doğa güzelliği harika, bayılıyorlar. Buram buram işte Karadeniz kokuyor, ormanlarımız, tarımımız diyorlar ama yalnız yolda çok büyük sıkıntılarımız var. Hiçbir siyasetçiyi incitmeden, ağrıtmadan yol, su, elektrik. Bunlar da Narlıdere dediğin zaman Narlıdere 9 tane mezradan oluşarak bir köy olmuş. Bu köyün eski köyü Dokuzçam'dı. 2019 yılında ayrılarak ayrı köy olduk. Tekrar 9 mezra birleşerek Narlıdere isminde bir köy oluşturduk. Bu köyün dıştan tarihlerini bilmiyoruz. Çok eskiye dayanıyor ama Hozat'tan bir grup gelmiş burada. Soyadı Kozaklı denmiş. Hozat, yani Kozaklı denmiş. Hozatlı aslında da bu şekilde verilmiş. Soyadı Taşova gelmiş. Bu da Niksar'dan geldiği söyleniyor. Softaoğlu isminde. Tekelüze'den, Taşova Tekelüze'den bir kısım gelmiş. Bu Davulcuoğlu. Bu şekildeki isimlerle burada dıştan gelme olarak buralar o zamana göre daha bir ıssız. İşte demek ki artık Birinci Dünya Savaşı'ndan mı olur, daha mı erken olur. Gelmiş buralara yerleşmiş. Tabii ki burada insanlar yetişmiş. Buralara mekanlar kurmuş. Tabii ki gitmiş her biri bir sırtın bir gerişin üzerine konmuş. O zaman keşke toplu konaydı. Gelen hizmetler biraz daha çok olurdu. O 9 tane mezram var. 9'u yol ister, 9 tane isteriz. Bir tane isteme şansımız yok. Elektrik hattı isteriz, 9 tane isteriz. Neden? Çünkü 9'a bölük.
Su hattı isteriz. Su 9 tane isteyeceğiz bir köy olsa. Köyümün köy konağı yok. Niye yok? Köy dağınık. Toplu değil. Sağlık ocağı yok. Devlet doktor verse veriyordu da. İnkar etmeyelim. Çünkü devletimizin hizmetini veriyordu ama yol olmayan yere ya eşekle götüreceksin ya sırtta götüreceksin hekimin çantasını. Hekim kendi yürümek zorunda. Bu dolayısıyla verimli bir şey olmadı. Bundan sonra hiçbir siyasi partinin ismini zikretmeden hepsinden Narlıdere köyü gerçekten hizmete muhtaç, noksan hizmetlerin tekrar tekrar bir gözden geçirilmesini arzu ediyorum. Yapılan hizmetleri de göz ardı etmiyoruz. Şimdi devletimiz der ki 10 köye 20 köye tek köye hizmet vermeyeceğim. 10 köye 20 köye birden vereceğim, ne vereceğim? 2 kilometre, 1 kilometre vereceğim. Haklıdır. Bir şey demiyorum ama nedense 14 yıldır daha Narlıdere köyüne atlayamadık. Niye? Dokuzçam yolu bitmedi. Dokuzçam yolu bittikten sonra verdiğimiz dilekçeler bir zamanda reçete olarak bize dönecek. Yeşilırmak üzerinden Hasanoğlu Barajı üzerinden bir tane yolumuz başladı. Yaklaşık bu yol, normal şu andaki eski devletimizin yaptığı yol 35 kilometre Narlıdere Mahallesi'ne. Narlıdere Mahallesi'ne Kale Köyü'nden 11 kilometre, 25 kilometre gibi, 26 kilometre gibi yola kısalıyor. Bir de bu yol Çarşamba Ayvacık Hasanoğlu Barajı'nın bitimine bağlandığı zaman bu yüksek yerlerde kışın kar, fırtına, atıyorum greyder, dozer, köy hizmetlerinin veyahut belediyenin ortaklaşa yürütmüş olduğu araçlarda mahsur kalıyor. Bunları kurtarmak için ikinci bir aparat kullanıyor. Ne kullanıyor? Erbaa'nın çeşitli kurumlarından buraya tekrar takviye ekibi oluyor. Ama ırmak kenarından bu yol yapılıp Hasan Uğurlu Ayvacık Barajı'na feribota bağlanırsa bu altta olan yaklaşık 11-12 tane köy birer küçük yollarla o Karadeniz sahil yolu olarak hitaplandırdığımız yere bağlandığı zaman kışın devletimizin dozeri, greyderi kara kalacak. Nasıl kara kalacak? Böyle bir yolu olmayan yerlere hizmet verecek. Çünkü biz kurtulacağız. O zaman devletimizin greyderini boşa çıkaracağız. Bu şekilde bir de ne olur Sayın Cumhurbaşkanım, Türkiye Cumhuriyeti'nin başısınız. Sevgiyle, saygıyla, hürmetle isminizi zikrediyorum. Şu anda ne olur? Gurbetçimiz köyde komple İstanbul, Bursa, İzmir daha sayamadığım şekilde gitti. Niye gitti? Birinin kızına müşteri çıksa, gencin birisi, kardeşim İstanbul'a, İzmir'e gel ne dersen alıyorum.
Yoksa olmuyor diyor. Genç garibim de ne yapıyor? Gidiyor oralara. Köylere teşvik, sıfır hibeli teşvik, hayvancılık, tarım üzerine böyle bir krediler sağlayıp gurbette ev ocak alamamış, okuyamamış, çoluğunu çocuğunu okutamamış ama geri dönmeye imkanı olmayanları köylere ne olur geri döndürün, bunlara olanak sağlayın, köyler yeniden gelişsin. Çocuk sesine hasret kaldık, okullarımız kapandı. Anne baba, bütün anne babalar 23 Nisan bayramı dedi mi? Sanki köyün bir özel bayramı var. Böyle bir şeyler teşkil ediyordu. Bunlardan mahrum kaldık. Bu dilekle çok konuşmakla çok olmuyor. Bütün siyasetçilerimizin ismini zikretmiyorum. Rencide etme bana düşmez, hakkıma sahip değil. Ama ne olur Narlıdere'nin bu çekilen belgeselini izlediğiniz zaman Narlıdere nasıl? Nereden ayrıldı? Çoğunuz da belki dersiniz ki Narlıdere İzmir'in be kardeşim. İlçesi dersiniz. Narlıdere Tokat Erbaa'nın bir köyü. Bunu da işten söyleyerek bunları bir izleyip de buraya derman eli sadece bize değil, Türkiye'nin tüm hizmete susamış ellerinin hepsine ulaşmak gayretiyle diyorum. İnşallah buradan bir cevaplar gelir. Hiçbir kurumu rencide etmiyoruz. Hepinize saygılar, hürmetler sunuyorum. Bu arada da Tokat TV'den bu şeyi organizeyi sağlayan 7'den 70'ine hepsine teşekkür ediyorum. Saygılar, hürmetler sunuyorum. Kalın sağlıcakla.